Merhaba arkadaşlar, Ekstremum logaritma fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 63'e geldik. 63. sayfada yine yeni bir kuralımız var. Bu kurala göre arkadaşlar bakınız, diyor ki kuralımız, eğer bir sayının tabanı a ise, üslü bir sayının yukarıda da aynı tabanda bir logaritma varsa bu ikisi aynı olmak şartıyla bu ikisi birbirini götürür, b aşağı düşer diyor. Bileşke fonksiyonun tanımından geliyor arkadaşlar. Bileşke fonksiyon yapmış oluyorsunuz siz. Üstel fonksiyonla logaritma fonksiyonunu bileşke yaptığınız zaman tabii ki bir fonksiyonla tersini bileşke yaptığınız zaman ne oluyordu arkadaşlar? İçerideki ifade dışarı çıkıyordu. O yüzden a ile logaritma a tabanı bileşke yaptığınız zaman içerideki b ifadesi dışarı çıkacak. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. Bunların aynı olması gerekiyor, bu bir. İkincisi bakın burada herhangi bir sayı olmaması gerekiyor. Varsa eğer bunu b'nin üzerine koyup arada herhangi bir engel bırakmamanız gerekiyor. Buna dikkat ederek bu kuralı uygulayabiliriz arkadaşlar. Burada ispatı var. İsterseniz ispatını inceleyebilirsiniz. Biz soruları çözelim beraber. Şimdi bakın burada birinci soruda ne verilmiş? 7 üzeri logaritma 7 tabanı verilmiş. Ne demiştik? Bunlar birbirini götürecek. Yani bileşkeden dolayı 3 olarak bulacağız bunun cevabını. Bunun tabanı e bakın. E ile logaritma e tabanı üst üste gelmiş. O zaman burası da 5 olarak gelecek. Burası bakın 9. Burayı 3'ün karesi diye yazacağız önce. Bunun işlemini bir yapalım. Logaritma 3 tabanında 2. Bunu düzenlerseniz 3 üzeri 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 olacak. Ne demiştik? Bununla bunun arasındaki engeli kaldıracağız. Yani bu 2'yi bunun tepesine koyacağız. Bunu 3 üzeri logaritma 3 tabanında 2'nin karesi diye yazacağız. Şimdi artık bunlar birbirini götürür diyebileceğiz. Burası da 2'nin karesi yani 4 olacak. O zaman cevabınız 8 artı 4 yani 12 olarak bulunmuş olacak. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Bakın burada 2 üzeri 1 artı demiş. Onu şöyle yazalım isterseniz. 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 3 tane logaritma 2 tabanında 3 yazalım. Artı burayı da 3 üzeri 2 çarpı ne yapacağımızı biliyoruz ama bir sonraki adımda yapalım arkadaşlar. Artı e üzeri 4 tane ln 2 diyelim. Şimdi bakın burası 2. Burada demiştik ki arkadaşlar bu 3'ü bunun tepesine koyacağız. Bu 3'ü buradan çekeceğiz önce. 3'ün küpü yapacağız burayı. Sonra bunlar birbirini götürecek. Yani burası 3'ün küpü olarak gelecek. Artı bu 2'yi yine bunun tepesine koyacağız. 3 logaritma 3 tabanı bunlar yine birbirini götürecek arkadaşlar. Şurayı silerseniz bakın. Burası 5'in karesi olarak gelecek. Artı bu 4'ü bunun tepesine koyacağız. E üzeri ln 2'nin 4'ü olacak. Bunlar birbirini yedikten sonra bu da 2'nin 4. kuvveti olarak gelecek. Bakın burası 54 yapar. Artı 25 artı 16 derseniz eğer 70, 25, 95 olarak cevabı bulmuş olursunuz. Kuralı da uygulamasını yapmış olduk bu şekilde.
Şimdi hatırlayalım arkadaşlar, bir logaritma 1 bölü şeklinde yazılmışsa biz logaritmayı yukarı kaldırmak istiyorsak tabanla içini yer değiştiriyorduk. Yani bu ifade logaritma 5 tabanında 2 olarak yazılabilir. Şu kesirli ifade. Artı e üzeri. Bakın burada yine tabanla içini yer değiştirirsek logaritma e tabanında ya da ln 3 diye yazabiliriz bunu. Artı 7 üzeri. Bunu da logaritma 7 tabanında 4 diye yazabiliriz. Bunların birbirini götüreceğini biliyoruz arkadaşlar. Bunları sildiğimiz zaman 2 artı 3 artı 4 yani cevabımız 9 olarak bulunmuş olacak 3. örnekte. Dördüncü örneğe geldik arkadaşlar. Bakın 2 üzeri logaritma 2 var. Bunlar birbirini götürdüğü zaman ln e aşağı düşecektir. Artı burada bakın e ile ln aynı taban. Bunlar birbirini götürdüğü zaman x kalacak. Artı 5 ile logaritma 5 tabanı birbirini götürdüğü zaman 3 olacak. 128 biliyorsunuz 2'nin 7. kuvveti, logaritma 2 tabanında 2'nin 7. kuvvetinin 7 olduğunu biliyoruz. Ln e'nin de 1 olduğunu biliyoruz bakın. 1 artı x artı 3 eşittir 7 derseniz x'i 3 olarak bulursunuz. Ne soruyor arkadaşlar, hemen bakalım. X üzeri logaritma 9 tabanında 16. Yani 3 üzeri logaritma 9 tabanında 16. İlk hedef 9'u 3 yapmak. Hatta 16'yı da isterseniz şöyle yapalım bakın. 3'ün karesi 4'ün karesi diye yazalım. Niye böyle yazdık? Çünkü bu üstler başa geldiği zaman 2 bölü 2 diye geleceği için orada herhangi bir sayı yine kalmayacak bakın. Burada da 4 kaldı biliyorsunuz. Şunları yok sayabiliriz. 1 zaten burası. 3 ile logaritma 3 birbirini yediği zaman elinizde ne kalacak yine? 4 kalacak. Doğru cevabımız da 4 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Arka sayfaya geçiyorum. İlk soru yine kolay bir soru bakın. Bunlar birbirini götürdüğü zaman 3 kalacaktır. E ile ln birbirini götürdüğü zaman 5 kalacaktır. Buradaki 2'yi bunun tepesine koyduktan sonra artık 3 ile logaritma 3 birbirini götürdüğü zaman 2'nin karesi olacak. Yani 8 artı 4'ten yine cevabımızı 12 olarak bulacağız. Birinci sorumuzun doğru cevabı 12 olarak bulunmuş olacak. İkinci soruya geçtim. Bunun tabanı 4, bunun tabanı 16. O zaman 4 üzeri diyeceğiz. Karesi olarak yazacağız 16'yı. Logaritma 4 tabanında 75. Bunu biraz düzenleyelim. 4 üzeri 2 tane logaritma 4 tabanında 75 diyeceğiz. Bunu bunun üstüne koyduktan sonra artık logaritma 4'leri gitti gitti yapabiliriz. Yani 4 üzeri logaritma 2 tabanında 74 tabanında özür dilerim. 75'in karesi oldu. Şunlar birbirini götürdüğü zaman bu ifade 75'in karesi olacak arkadaşlar. Sonra hatta şöyle yapsaydık olurdu ama niye böyle başladık? Şuradaki eksiği görmedik. Biz burada bir sayı var diye düşündük. Neyse devam edelim. Bu ifadeyi böyle hallettik. Şimdi bakın 16 üzeri logaritma 4 tabanında 75 bölü diye yazacağız bunu. 16 üzeri logaritma 4 tabanında 25 değil mi bu ifade aslında? Bu şekilde yazarak başlayabiliriz. Veya daha sonra diğer çözümü de anlatayım arkadaşlar. Biz yukarıyı 75'in karesi bulduk bakın.
Aşağıda da aynı işlemleri yaptığınız zaman bakın 4'ün karesi diye yazdığınız aşağısı da 25'in karesi olmaz mı arkadaşlar? Ne olur burası? 75'in karesi, yani 75 yerine 25 çarpı 3 yazarsanız 25'in karesi 3'ün karesi bölü 25'in karesi, bunlar gitti gitti 9 olarak bulursunuz. Veya soruyu ilk başta okusaydık eğer şöyle yapabileceğimizi de görebilirdik bakın. Burada logaritmaların çıkarma işlemi var. Logaritmaların çıkarmasını tek bir logaritmada birleştirmek istiyorsak bölme olarak birleştireceğiz. Burası 25 olacak. Yani soru bize aslında 16 üzeri logaritma 4 tabanında kaçı soruyor olacak? 3'ü soruyor olacak. Bakın burada 4'ün karesi yazdık. 2'yi de 3'ün tepesine koyduğunuz zaman 9 olarak yine bulacaktınız. Soru doğru cevabımız E seçeneği olarak bulunacak. İki türlü de yapabilirsiniz soruyu. Üçüncü soruya bir bakalım arkadaşlar. Bu 1 artı var ya, bunu bir ayıralım. 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri logaritma 3 tabanında 7x eksi 2 eşittir 78 yazalım. Şimdi 3 ile bunu sadeleştirirseniz eğer ne olur arkadaşlar? 78'i 3'e bölerseniz 2 kere var, 6 kere var. 26 olarak bulduk. Bunların da birbirini götürdüğünü biliyorsunuz o zaman. 7x eksi 2 eşittir 26'dan 7x'i 28 olarak buluruz arkadaşlar. 7x eşittir 28. X'in de buradan 4 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak 3. soruda. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Logaritma 5 tabanında 7, logaritma 3 tabanında 5. Çarpım durumundaki logaritmalarda ne yapıyorduk? Tabanla için götürmesini yapıyorduk. Şöyle yazalım soruyu. Logaritma 5 tabanında 7 çarpı logaritma 3 tabanında 5 eşittir x. Kimler birbirini götürüyordu arkadaşlar? Diğer logaritmanın içiyle bir önceki logaritmanın tabanı aynıysa birbirini götürebiliyor. Yani benim elimde taban olarak 3, iç olarak da 7 kalıyor. Eşittir x diyeceğiz buraya. O zaman ne deriz? X'in 7 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunlar birbirini götürdükten sonra. Şimdi x'e 7 dersek soru ne soruyor arkadaşlar? Bakın 6 üzeri 1 bölü 7 logaritma var. Logaritma yazalım önce. Logaritma 1 bölü 7 tabanında 7'yi soruyor. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Tabii ki 1 bölü 7'yi üslü sayı olarak yazacağız. Logaritma 7 üzeri eksi 1, 7 üzeri 1 dersek bu ifade 6 üzeri, bunu başa attınız bakın 1 bölü eksi 1'den eksi 1 geldi. Çarpı logaritma 7 tabanında 7 oldu. Zaten buranın 1 olduğunu biliyoruz. Yani 6 üzeri eksi 1'den cevabımız 1 bölü 6 olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımız E seçeneği olacak 4. soruda. 5. soruya gelelim arkadaşlar. 5. soruda çok fazla ln x var. Kafanızı karıştırıyor farkındayım. Ancak şunu bir yapalım. Şuradaki ln x'i görmezden gelin. Yani herhangi bir ifade gibi düşünün bunu. Ln a olsun burası bölü ln x. Şimdi bakın iki logaritmanın birbirine bölünmesi bir taban değiştirme işlemidir, öyle değil mi? Yani ben bu ifadeyi logaritma x tabanında a diye yazabiliyorum. Yani şu bölme işleminin sonucunu böyle yazabiliyorum. O zaman benim sorum x üzeri logaritma x tabanında a'ya dönüşüyor. Eşittir 2.
Bunların tabanları aynı olduğu için bunlar gitti. A eşittir 2 olarak bulduk. Peki A diye kime dedik biz? Ln x'e dedik. O zaman ln x'e 2 derseniz buradaki taban olan e'yi kaydırırsanız x ne olur arkadaşlar? E'nin karesi olarak bulunmuş olur. Şuradaki taban değiştirme işlemini hızlı görürseniz eğer çok da kolay bir soru haline gelecektir. Çok fazla ln olduğu için öğrencinin kafası karışabiliyor. Aslında kafanızı karıştıracak bir durum yok. 6. soruda yine 1 bölü olarak yazılan logaritmalar var. Bunları ters çevireceğiz yine. Tabanla içini yer değiştireceğiz. Artı 3 üzeri logaritma 3 tabanında 4 artı nokta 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 20 üzeri logaritma 20 tabanında 21 ifadesinin değeri soruluyor. Bunun ben 3 olduğunu biliyorum. Diğerinin 4 olduğunu, diğerinin 5 olduğunu, nokta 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 bunun da 21 olduğunu biliyorum. Yani 3'ten 21'e kadar olan sayıların toplamı. Ben buna eğer şunu yaparsam 1 ile 2'yi de eklersem bunun toplamının 21 çarpı 22 bölü 2 olduğunu bilirim. Eksi eklediğim kısmın toplamını ben eklediğim için geri çıkaracağım. 3 çıkarmam gerekecek. 21 çarpı 22 bölü 2 ne yapar arkadaşlar? 11 ile çarparsanız 21'i 210'a bir 21 daha eklerseniz 231 yapar. 231'den de 3'ü çıkarırsanız arkadaşlar 228 olarak bulacaksınız. Doğru cevabınız D seçeneği olacak 6. soruda.